E, adım altıda şimdi poşetimize kat kat dolduracağız. İşlemleri yaparken sizler de izleyin. Şimdi talaşımızı koyuyoruz. E, bu mantarımızı öğrenen kişiler hem yapıp yiyecekler, et almalarına gerek olmayacak evine. Çünkü bir tanesi bir kilo kuzu etiyle eşdeğerlidir. Hem de bu mantarımızı yerken e, sağlıklı bir şekilde hayat sürdürecekler. E, bu mantarımızın öyle çok özellikleri var ki e, anlatmakla bitmez. İnsan hücrelerini yeniler. Buna gençlik iksiri diyorlar. Yani kısacası hücreleriniz yenilendiği zaman ne olur? Gençleşmiş olacaksınız. Ee, bunu tüketirken de e, kilo da almazsınız. Ee, yaşlı olan insanlar için çok çok sağlıklıdır. Ee, kolesterol e, barındırmaz. Etteki kolesterol bunda yoktur. Yani kısacası bir şifa deposudur. Zaten benim dünyadaki en değerli mantarımız dememdeki amaç da budur. Ee, bazı arkadaşlarımız dünyadaki en değerli mantar truf mantarıdır. Ee, shiitake mantarıdır. Ee, reisi mantardır diye yorumlarda yazmışlar. Evet, biz de biliyoruz. E, ama bizim e, nezdimizde e, biz bu mantarımızı kendimiz yetiştirdiğimiz zaman dünyadaki en değerli mantar olacaktır. E, biliyorsunuz ki e, shiitake yetiştirilebilir ama truf e, onu daha çalışmasını yapmadık. Ama o biraz yani mümkün değil. E, ama e, bu mantarımız mümkündür. E, zaten bu mantarı uzak doğuda yetiştiriyorlar. Sadece Türkiye'de yok. E, buna biz çok üzüldük. Ve Allah'ın izniyle de herkesin yapmasını sağlayacağız inşallah.
Ben e, iki, önce üç poşet falan yapmayı düşünüyordum. E, ama iki poşet yapacağım. Bazen işlemleri yaparken hesap çarşıya uymuyor. O yüzden işlemleri sizin gözünüzün önünde yapıyorum ki sizler de nasıl yaptığımı görün. Evet. E, ben yatırıp e, doldurduktan sonra üzerine tohum eklemeyi düşünüyordum ama e, gerek yok. Poşetimiz geniş olduğu için bu şekilde de daha mantıklı olacak. Evet, sizin gözünüzün önünde doldurmam daha mantıklı oldu. Dediğim gibi bazen hesap çarşıya uymuyor. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Tohum kozalaklarımızı üzerine yerleştiriyoruz. İçine hiçbir katkı maddesi eklenmedi. Sadece çam talaşı, yüzde yirmi saman kattık ve çam kozalakları. Bu videomuzu izlediğiniz zaman adım birdeki videolarımızda başlayın. E, çünkü bazı e, videolar e, keşfete düşüyor, diğerleri yayınlanmıyor. E, sizler kanalımıza e, girerek e, adım birdeki videodan başlayın. E, bazı kardeşlerim yorumlarda yazmışlar. E, şimdi nasıl yapacağız diye. E, zaten biz adım adım diyerek e, gidiyoruz. Evet. Şu sarımlı poşetimizi atmıyorum. Bahçemize gömüyorum. Bakın dikkat edin, her şeyde faydalanıyoruz. Bir güzel böyle yerleştiriyoruz. Şu gördüğünüz besiyerin üzerindeki sarım. Bakın bu şekilde. Harfi harfiye her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Sizler de videoları izlerken siz de harfi harfiyen izleyin ve kavrayın. Hiçbir şey emeksiz olmaz. Verilen emek yenmesi çok tatlıdır. Alın teridir. Allah'ın izniyle inşallah hepiniz bunu başaracaksınız.
Evet, kozalaklarımızı bir güzel şekilde yerleştiriyoruz. Ee, besiyeri de böyle içinde dağıtın. Böyle besiyer kozalakların içinde mevcut. Bunu dağıtın. İlkbaharda Allah'ın izniyle mantarımız üzerinde çıkacak ve sizlerle de paylaşılacaktır. Nasıl bakımı yapılır, nasıl gelişimi sağlanır, onu da sizlerle paylaşacağız. Dediğimiz gibi yaptığımız her şeyi sizin gözünüzün önünde yaptık ki sizler de iyice kavrayın. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yanmış kozalaklarımızı biraz iç kısma alıyoruz. Yanıkları. Şöyle. Yanıkları böyle alın. Şu yanmış olan parçaları atıyoruz. Evet. Evet. Şimdi Bismillah diyelim. Allah'ın izniyle, Hızır'ın yardımıyla İnşallah Rabbin Alemin güzel bir sarım gerçekleştirmesine vesile olur. Biraz talaş atıyoruz üzerine, çok değil. Bakın. Çok atmayın ki nefes alırken rahat alabilsin. Çok az. Üstünü örtecek kadar. Evet. Dolum oldu. Yalnız bir şey sizlere tavsiye edeceğim. Çok dikkatli olun. E, kozalaklar poşetinizi delmesin. E, çünkü içine sinek e, girmesin. Eğer deldiyseniz poşetinizi ikinci veya üçüncü poşete de geçirin. Şimdi ben ağız kısmına e, borularımı takacağım ve nasıl onu yaptım da sizlere göstereyim.
Bakın bu şekilde. Önce bir, şöyle iç kısma hava girsin. Bakın şöyle boşluk bırakacağız. Şu ara kısımlara da bantlıyoruz. Üç tane boru takmayı düşünüyorum. Evet. Şu şekilde de kontrol edin. Ve üçüncü borumuz. Ee, buradan hava alacak. Biz bunun üzerine de pamuk koyacağız. Pamuğun nasıl koyulduğunu da size göstereceğim. Bakın şu şekilde ambalaj lastiği. Evet. Farkında olmadım. Aşağı doğru düşmüş kamera. Şu şekilde bakın borularımızı attık. Şurada şöyle hava almasını sağlayacaksınız. Şu şekilde bıraktığınız zaman böyle.
Evet. Bakın bu şekilde şöyle bıraktığınız zaman iç kısma hava girecek ve burada gelişimini sağlayacak. Yani içeriye sinek veya bakteri hiçbir şey girmeyecek. Biz bunun üzerine pamuk koyuyoruz ve tekrardan lastik atıyoruz. Ben şöyle pamuk bulayım. Bakın bu şekilde pamuk. Dikkat edin, pamuğunuz güzel bir şekilde böyle üst kısmına gelecek şekilde şöyle bantlıyoruz. Pardon, lastiğini attıktan sonra ara kısmı bantlıyoruz. Bazen hatları karıştırıyoruz. Kafa çok yoğun olunca bu şekilde. Evet. Pamuğumuzu atıyoruz üzerine ve lastiğimizi de atıyoruz. Atarken dikkatli olun. Hiç iç kısma sinek falan girmesin. Şu şekilde. Bakın. Böyle içine doğru koyarsanız tam hava almaz ama böyle üst kısma böyle bu şekilde koyduğunuz zaman güzel bir şekilde havasını alıyor. Evet, şimdi bunun da lastiğini atalım. İşte bu şekilde. E, şu ara kısımlara da bant atıyoruz. Bu şekilde koli bantı güzel bir şekilde şu aralara atıyorsunuz. Kesinlikle bakın bu aralarda böyle boşluklar var. Onları iyice kapatın. E, buralarda kozalak delmişse e, poşetlerinizi o kısma da bant atabilirsiniz. Ya da e, ikinci poşete geçirebilirsiniz. Bunu ne yapıyoruz? Dikkatlice E, hava, yani bol oksijenin e, olacağı bir alana alıyoruz. Balkonumuz olur, e, boş bir odamız olur. E, ama camı hep açık kalsın. Yani e, onu koyduğunuz alanda her zaman bol oksijen olsun. E, ve ne olacak? Yetişen mantarınız doğadaki mantarla birebir evinizde yetişecektir. Bakın, çam kozalağı, e, çam talaşı, e, kafa çok yoğun olunca bazen kelimeleri karıştırıyorum. E, kusuruma bakmayın. E, çam talaşı ve çam kozalağı, içerisinde sadece yüzde yirmi saman. Başka hiçbir katkı maddesi yok. Ve tohumumuz. Ne yaptık? Hepsini bir güzel poşetimize aldık. İşlemler nasıl yapılır gösterdim size. Şimdi bunu bol oksijenli, e, havalı bir yerde, yani hava, bol havanın alınacağı bir yerde sarıma bırakıyoruz. Güneş almasın, e, çok soğuk ve rüzgarlı olmasın, kışın e, çok e, don olacak yerde olmasın. E, yani kısacası e, çok e, sıcak da e, önemli değil. Sadece e, orta halli bir yere bırakın. Allah'ın izniyle don olmasın. İlkbaharda mantarınız üzerinde çıkacaktır. İnşallah sizlere bir şey öğretebilmişizdir. Ee, tekrar ediyorum, kanalımıza e, yeni katılan kardeşlerim, e, biz e, mantar tohum besiyer olsun. Mesela diyoruz yumurta kartonlarıyla e, mantar tohum besiyer nasıl e, yapılır? Adım bir diyoruz. E, sizler de kanalımızdaki videolarımıza bakarak e, adım birden başlayarak önce besiyerinizi, daha sonra e, kuzu göbeği mantar tohumu nasıl elde edilir, e, onu da e, adım bir deyip e, videosunu çekerek adım adım e, gidiyoruz. E, bu şekilde dikkatli bir şekilde kanalımızı incelerseniz e, size verdiğimiz tüm bilgileri kavrarsınız. E, bazı kardeşlerimiz diyor ki çok karışık videolar atmışsınız. Hayır, aslında çok karışık videolar atmadık. Tabii ki sürekli bilgiler ve içerikler paylaşıyoruz. E, sizler de bir zahmet, biz bu kadar emek veriyoruz sizin öğrenmeniz için. Sizler de bir zahmet kanala böyle girerek e, videoları inceleyin. Zaten oradaki videolarda e, hangi içerik var adım adım e, o şekilde sizlere gösteriliyor.
E, hepinize kolay gelsin. Bizler yaşadığımız sürece Allah'ın izniyle, Hızır'ın yardımıyla ne kadar bilgimiz varsa sizlerle paylaşacağız. E, belli bir süreden sonra doğaya açılıp oradan da bazı bilgiler size aktaracağız. Ama şu an maalesef öyle bir imkanımız yok. Ee, dediğimiz gibi inşallah sizlere bir şey öğretmişizdir. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah sağlıklı bir ömrünüz, huzurlu bir hayatınız olur. Ee, kalın sağlıcakla.